Göre tek fir, fir, ha.
Frigya Vadisi'ndeyiz. Tavşan kanı. Of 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 abim benim.
Yanıyor.
Yakmışsın burada semaver.
Ha, gezelim.
Kapalı mekan da var.
Evet.
Abi bakar mısın olaya?
Burada yatmışlar, yani aile olarak yatmışlar yani.
Dedik ya abi, otantizmin doğduğu yer ya. Tüm karavancı arkadaşlar, Frigya Vadisi müthiş.
Ha, nöbet yeriymiş.
Nöbet yerleriymiş burası.
Evet, nöbet yeri.
kırk merdiven.
Bas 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 bas. Ha. Yukarı elini tut.
Çıktık, yukarıdaki manzara bu. Burası da Arog'un çekildiği yer. Şuraya bir uzay mekiği koymuşlar temsili olarak.